Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle elektronik dersimiz için yaptığımız projemizi anlatacağım. Projemiz AC-DC akım ayarlı güç kaynağı, akım ve gerilim ayarlı güç kaynağı yaptık. Devremizi hemen anlatayım size. Daha önce kullandığımız bir trafo olduğu için ayrıca bir trafo koydum ben böyle. Bu 24 volt çıkışlı bir trafomuz. Sonra şurada köprü diyotlarla doğrultup çıkışına da bir kapasite attık. Buradan AC-DC'ye çevirmiş olduk. Ardından LM317 regülemizi kullandık biz burada. Bu voltaj regülesi olarak kullandık. Sonra BD139 ve tip 3055, iki tane tip 3055 kullandık. Soğutucuları falan var burada onların. Bunlarla da akım kontrolü yapıyoruz. İki tane potansiyometremiz var. Bir tanesi akım, bir tanesi gerilim kontrolü. Çıkışımıza bir tane kapasite attık ve direnç attık. Kapasite atmamızın sebebi çıkıştaki gerilim dalgalanmalarını engellemek. Ve hani ayarladığımız voltajı da çok çabuk düşürebilmesi için de çıkıştaki kapasiteye paralel, yani paralel dediğim çıkıştaki kapasitenin ucundan toprağa bir tane 1K atmamız gerekiyor ki kapasitenin voltajı çabucak deşarj olsun. Burada wattlı çıkışlar dirençlerimiz var. 4 tane kullandım da internette zaten standart bir devre bu. 0.22 ohm kullandım. Paralel yaptım ben bunların hepsini. 0.1 ohm kullanılması lazım normalde. Buradaki dirençleri SMD kullandım. Bazen arkadaşlar yorumlarda yazıyorlar. SMD dirençler var. Burada da çalıştığına dair, devrenin çalıştığına dair bir tane led koydum. Çıkışımızda da yük olarak bir tane pervanemiz var. Pervanemiz biraz yağ oluyor. Burayı kırıldı da. Buradan voltajını ve akımını ayarlayarak pervanenin hızını ayarlayacağım. Hemen bir fişe takayım. Şu an normal çalışıyor. Voltajını arttırdım. Akımını kıstım. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama akımını arttırdım. Şu an bayağı bir ses geliyor olması lazım. Akımını kısıyorum sadece. Şuradan elimle çekersen. Sol taraf akım, sağ taraf voltaj. Şu an voltajı oynadığımda şöyle gördüğünüz üzere voltajda bu oynuyor. Akımda da sesi daha da arttı. Kıstım da şu an akım oynuyorum sadece hala. Ses azalıyor. Bu şekilde. Bu şekilde bir ayarlı güç kaynağı yaptık. Elektronik dersimizin bitirmesi için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.